Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyiciler. Bu hafta Pegasus Genel Müdürü, C E O'su Güliz Öztürk'ü ağırlıyoruz. Güliz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey.
Özellikle son dönemde Fly Dubai'nin uzun mesafeli uçuşlar için yedi yüz seksen yedi sınıfından uçak siparişi söz konusu.
Hı hı.
Benzer durum başka low cost carrier veyahut da düşük maliyetli havayolu sınıflarında da böyle bir değişkenlik, geçişkenlik söz konusu. E siz de yüz uçaklık filosu olan Havayolları Ligi'ne girdiniz. Sizde durum nedir? Nasıl bir değişim görüyoruz bu düşük maliyetli havayolları tarafında? Nasıl bir atılım söz konusu?
Evet, biz yüzüncü uçağımızı otuz Eylül'de teslim aldık. Şu anda yüz dört uçaktayız. Yani yeni uçaklar teslim almaya devam ediyoruz.
O lige girdiniz artık.
Evet, yüz uçağın üzerinde. Ee, bir de bizim biliyorsunuz iki bin on ikide yüz uçaklık bir siparişimiz vardı. Bu yıl onu yüz elliye tamamladık. Dolayısıyla iki bin yirmi dokuz sonuna kadar bir yetmiş uçak daha filoya katılıyor olacak. E, şimdi bizimkilerin hepsi e, kısa ve orta menzilli olan, yani uzun menzilli filo değil.
Evet.
E, Airbus üç yüz yirmi bir Neo olacak bundan sonra gelenlerin hepsi. Bu yıl gelenler de öyleydi.
Evet.
Geçen senekiler de öyle.
Filo değişiyor.
Filo gençleşiyor. Şu anda dört buçuk yaş ortalaması.
Evet.
Hakikaten Türkiye'nin en genç, Avrupa'nın da en genç filolarından biri. E, dediğiniz gibi evet, e, ben de takip ediyorum. E, hem sipariş, yeni siparişler var, hem de böyle değişimler var. Fakat e, düşük maliyetli hava yollarının bu e, uzun menzil, geniş gövdeye e, geçiş konusu biraz e, aslında kafa karışıklığı yaratan bir durum iş modeli açısından. Çünkü aslında e, düşük maliyetli hava yolu iş modelinin e, başarısı, sırrı e, bu e, bunun belirlemiş olduğumuz prensiplerden e, ödün vermemek üzerine kurulu. E, dolayısıyla e, ben de yani biz de bekliyoruz, bir takip edeceğiz bakalım heyecanla nasıl bir değişim e, yaşayacaklar ama hani bu modelden aslında bir yerde çıkmış olacaklar. Bu arada mesela Fly Dubai zaten business class falan da uyguluyor zaten şu anda.
Evet.
E, dolayısıyla evet, değişiklik değişime gebe.
Covid'le birlikte hem havacılık sektörü özellikle de sizin bulunduğunuz pazar, yani düşük maliyetli havayollarında ne gibi değişimler oldu? Ne gibi dersler çıkardınız? Ne gibi yenilikler? Mesela sizin uyguladığınız e, transfer uçuş, bağlantılı uçuş modeli birçok şeyde yok yani. E, sizin gibi havayollarında, düşük maliyetli havayollarında onlar daha çok noktadan noktaya, point to point uçuş yapıyorlar.
Evet. Evet. Avrupa'da yok.
Siz onu da çok başarıyla uyguluyorsunuz.
Evet, İstanbul üzerinden uyguluyoruz. Mesela bizim İzmir, Ankara, Antalya e, üslerimiz var. Biz İzmir, Ankara, Antalya'dan da direkt uçuşlar yapıyoruz, yurt içi ve yurt dışı. E, o uçuşlar mesela noktadan noktaya. E, ama İstanbul konumu dolayısıyla bağlantılı uçuşa çok e, uygun, çok elverişli.
Elverişli.
O gerçekten doluluk oranlarına da e, olumlu etkisi oluyor. Finansallar üzerinde de etkisi oluyor. Dediğim gibi, dediğim gibi yani operasyonel anlamda da e, iyi yönetebilmek lazım tabii. Bağlantılı uçuş e, ne de, nereden baksanız yine de o yalın işe bir, bir komplikasyon getirebiliyor. Ha, ne değişti Covid'den sonra hayatımızda? E, tabii misafirlerin beklentileri e, değişti. Yani e, Covid döneminde mesela teknolojiyi daha fazla e, kullandı herkes. Değil mi?
Hayatımıza girdi.
Daha çok girdi hayatımıza.
Evet.
Bu hayatımızın belki farklı alanlarına girdi ama şimdi biz artık sadece mesela bizim e, mobil uygulamamızla veya web sitemizle biz sadece kendi sektörümüzdeki e, şirketlerle rekabet etmiyoruz. O tüketici aynı tüketici. Yani buradan yemek sipariş ediyor ya da bir şey getirttiriyor.
Evet.
Sonra senden geliyor bilet alıyor. Ve orada gördüğü kolaylığı, esnekliği, hızı e senden de bekliyor. Yani seni şöyle düşünmüyor ki ya o hava yoludur, o bilmem nedir diye düşünmüyor. Dolayısıyla teknoloji hayatımıza daha çok girince biz iki bin on altı on yedi gibi bir dönüşüm başlatmıştık. Teknoloji yatırımlarını e, arttırmıştık. E, ve içeride Türkiye'nin dijital hava yolu diye e, e, vaadimizi ortaya koyup arkasına da e, hem e, havalimanlarında hem de mobil app'imizle, ürünlerle e, teknolojiyi daha fazla misafirlerimizin hizmetine sunalım, daha kolay olsun işleri, işlemleri diye. E, bir de tabii Covid'de şu geldi, o temas konusu. Biz e, Covid'de e, minimum temasla seyahat kavramını bir de öne çıkarttık. İşte Sabiha Gökçen'deki self-servis kiosklarının sayısını arttırdık. Bugün altmış sekiz tane olması lazım. Hakikaten tüm işlemlerini oradan yapabiliyor misafirlerimiz. Kendisi bagajını bırakıyor e, ve ondan sonra hani hiç kimseyle karşılaşmadan, herhangi bir friksiyon olmadan e, uçağa geçebiliyor. İşte e, kimlik kartları, boarding karta gerek yok örneğin şartlarda.
Evet.
Sadece kimlik kartını göstererek, boarding yapmış olacak tabii, kimlik kartını göstererek geçebiliyor. Şimdi bunlar eşleşme yapılıyor.
Eşleşme yapılıyor zaten.
Bunlar Covid sonrası daha da fazla e, kullanılan e, ve kullanılacak olan e, e, hizmetler, ürünler oldu. Bir de tabii yapay zeka e, konusu tabii.
Onun nasıl bir katkısı var?
E, yapay zekayı biz e, bu uçağa Pegasus Cafe ürünlerini yüklerken kullanıyorduk. E, yükleme adetlerini belirlemek için.
Evet.
Şimdi artık fiyatlamada, e, ancillary fiyatlamasında e, kullanıyoruz. E, birçok e, operasyon süreçlerini e, de kullandığımız e, sistemlerde yapay zekayı kullanıyoruz. Makinayla öğrenmeyi kullanıyoruz. Bir de şimdi Generative A I diyorlar ya, onu da e, yeni e, misafirlerimize yine böyle mobil uygulamamız ve web sitemiz üzerinden E, bir uygulama başlattık şimdi. Gitmek istedikleri bir destinasyon olursa orayla ilgili bilgileri ChatGPT üzerinden getiriyoruz.
Önüne. Evet.
O da çok yeni şimdi, yeni yeni başlıyor. E, yeni duyurusunu yapıyoruz.
Kafalarını çeliyorsunuz yani.
Dolayısıyla e, dolay-, ev, e, önlerinde hızlı, çabuk birçok bilgiyi evet daha kolay ulaşabiliyor.
Tabii bilgi geliyor.
Yani kendisinin araştırmasına gerek kalmıyor.
Zamandan kazanıyor. Bazen gittiği yerde ne yapacağına dair düşünmeden önüne bilgi geliyor.
Evet, evet, evet. Dolayısıyla hani bunlar hakikaten değişen, dönüşen, belki de değişecekti ama hızlandırdı diyeyim. Hı hı. Yani Covid hızlandırdı bu süreci.
Şu dikkatimi çekiyor. Özellikle check-in oranı ne kadar mesela self check-in yapma oranı bir türlü küresel havayollarında da baktığımda istenen orana bir türlü çıkamıyor nedense.
Ee, şimdi şöyle, yok tabii yani öyle hani çok e, kontuardan tam bu tarafa kaymış daha diyemeyiz. Çünkü e, açıkçası şöyle, mesela bizim Sabiha Gökçen, Gökçen'de e, yaklaşık e, yüzde elliyi biraz aşkın bir e, kiosk check-in'i var. E, ama tabii yurt dışında şimdi şu anda kırk dokuz ülkeye uçuyoruz. Tabii her yeri self servise çevirmek mümkün olmuyor tabii yani.
İmkansız.
Çünkü işte Orta Doğu'da birçok ülke, Avrupa'da birçok ülkeye uçuyoruz ama şimdi mesela önümüzdeki sene Londra'ya o kiosklarımızdan koymak istiyoruz. Çünkü Londra'ya sefer sayımız çok zengin. Yazın günde beş altı sefer yapıyoruz Londra'ya.
Londra sizin önemli uçuş noktanız oldu çünkü.
Önemli. Evet, evet. Önemli destinasyonlardan bir tanesi.
Peki hep batıya biraz daha bu körfez ülkelerine falan ağırlık vermek gibi bir düşünceniz var mı önümüzdeki yıllarda?
Tabii. Biz bu sene yaklaşık Orta Doğu hatlarını kapasite olarak yüzde kırka yakın büyüttük aslında. Çok noktaya uçuyoruz tabii.
İyi bir rakam, yüzde kırk. Evet.
Çok noktaya uçuyoruz Orta Doğu'da. Bu yıl İstanbul'dan Amman'ı başlattık örneğin. Bir de tabii Türk Cumhuriyetleri ne uçuşlarımızı arttırmak istiyoruz.
Evet.
Kazakistan'a uçuyoruz, Kırgızistan'a uçuyoruz, işte Özbekistan'ı çalışıyoruz istiyoruz, Türkmenistan'a uçmak istiyoruz. Orada ikili hava ulaştırma anlaşmalarının sivil havacılığımızla birlikte daha liberal hale gelmesiyle o da mümkün olacak tabii.
Dolayısıyla olursa eğer Özbekistan ve Türkmenistan özellikle.
Evet, evet, evet.
Çünkü Kırgızistan hikayeniz eski sizin. Kazakistan zaten o da eski.
Tabii Azerbaycan'a da uçuyoruz.
Uçuyorsunuz. Evet.
Evet, e, Kır-
Rusya'dan bahsetmiyorsunuz bu aralar.
Rusya'ya e, tabii daha önce e, Rusya-Ukrayna Savaşı öncesi e, altı destinasyona e, uçuyorduk. E, hatta yani sadece İstanbul'dan da uçmuyorduk. E, farklı Türkiye'nin farklı noktalarından da uçuyorduk. Şimdi üç noktaya uçuyoruz Rusya'da. E, daha daraltılmış bir tarifeyle uçuyoruz.
Evet.
İstanbul'dan ve e, Antalya'dan e, uçuşlarımız var.
Uçaktaki ikramlarda nasıl bir değişim söz konusu oldu? Siz onboard, e, evet satış yapıyorsunuz.
Evet, satış yapıyoruz. Ee, şöyle, elbette israfı da önleyen, bir de kişinin e, kendisi neyi, nasıl bir hizmet almak istiyorsa, aslında bizim model ona dayanıyor ya.
Evet.
Yani nasıl bir hizmet almak istiyorsa onu aslında kişi kendisi dizayn etmiş oluyor bir yerde. O tarifliyor. Yani ben en ön koltukta, cam kenarında oturmak istiyorum.
Ve
Şunu yemek, şunu içmek istiyorum. Daha fazla bagaj taşımak istiyorum falan gibi.
evet. Evet.
E, bizim e, dolayısıyla ilk günden itibaren Pegasus Cafe bu arada e, yani bizim Avrupa'daki örneklere de e, benzer hava yollarına da baktığınızda e, hem içeriği olarak e, hem de sunduğumuz hizmet olarak pre-order'la önden de biliyorsunuz e, sipariş edebiliyorsunuz, edebiliyorsunuz.
Evet, sipariş verilebiliyor.
E, hakikaten ayrışan bir e, hizmetimiz. O dinamik bir süreç içerisinde ürün gamı e, bizim ekiplerimiz tarafından çalışılıyor, düzenli çalışılıyor. E, hangi ürünlerin satışı yüksek, hangi ürünlerin israf e, oranı nedir? E, yeni ürünlerin, neye, hangi ürünlere misafir de dinliyoruz.
Hı hı.
Yeni ürünlere ne kadar ihtiyaç var deyip yani diyebilirim ki iki üç ayda bir e, ürün gamına bakılıyor.
Menüyü yeniliyorsunuz.
Tabii tabii bayağı yani hani e, o şekilde yönetiliyor. Menü yenilenebiliyor, içinden bazı ürünler çıkıyor, bazı ürünler giriyor, fiyatlaması tekrar çalışılıyor. Bayağı böyle dinamik, e, yoğun, kapsamlı bir iş.
Bir, biraz da rakam verebilir misiniz? Oran nedir? Tabii mesela uçan yolcudan ne kadarı ikram alıyor?
Tabii yani size şöyle söyleyeyim açıkçası hani e, bu bizim şu anda sadece Pegasus Cafe olarak değil, e, uçan misafirlerimizin başına e, ek gelirimiz yaklaşık ilk dokuz ayda yirmi altı euro kadar. Yani kişi başı böyle bir ek gelirimiz var. Bunun içinde Pegasus Cafe de var. İçinde işte size bagaj da var.
Bagajda var mı? Da var.
Tabii bagaj büyüklerden biri zaten.
Evet.
Birçok ürün var. Yaklaşık on yedi on sekiz tane farklı ürün var. E, dolayısıyla e, yani e, bu modelin en önemli, en sihirli taraflarından biri de bu ek gelirdir gerçekten.
Geri budur. Tabii yani en önemli şey tarafı burası zaten.
Gerçekten öyle.
Çünkü diğer şeyleri bu kompanse ediyor.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla siz burayı, burayı dinamik tutuyorsunuz.
Evet, bütün ürünler açısından. Yani sadece Pegasus Cafe değil, bütün ancillary ürünleri, mevcut ürünlerin e, şunu yapmaya çalışıyoruz. Mevcut ürünlerin e, yayılımını, penetrasyonunu, satın alımını arttırmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii ulaşımını, erişimini kolaylaştırıyor.
Evet, erişimi daha fazla misafirimiz satın alsın. Bir de yeni ürün çalışıyoruz. Yeni ürün ne katabiliriz onu çalışıyoruz. İşte mesela Covid'de, e, onu da söyleyeyim. Mesela değişen e, misafir e, tüketici beklentilerinden biri daha esnek bir e, biletleme yapmak istedi misafirler.
Evet.
Yaptığımız araştırmada onu bulduk. Niye? Çünkü insanların seyahatleri kesintiye uğradı. E, dolayısıyla e, biletlerini kolayca değiştirebilmek, gerekirse iade edebilmek. Mesela bizim Flex diye bir ürünümüz vardı. Hemen onun biraz içeriğini değiştirdik ki bu beklentiye e, hizmet edebilelim diye. Dolayısıyla hem yeni ürün çalışıyoruz hem mevcut ürünlerin satışını arttırmak yönünde çalışıyoruz.
Sabiha Gökçen sizin ana üssünüz.
Evet.
Oranın bir pist meselesi vardı. İşte bugünlerde açıldı, açılacak dendi.
Açılacak.
Şeyde duyurular da yaptı. Köprülere falan asıldı işte hayırlı olsun diye.
Tabii.
Ne durumda size gelen bilgiler? Ne zaman hizmete girme durumu söz konusu?
Eh, artık açılacak. Yani o çok uzun bir e, Bir dönem, bir uzun yıllar sürdü.
Evet.
Gerçekten de ihtiyaç var. Yani bunu hepimiz görüyoruz.
O hiç tartışılmaz bir şey yani, görüyoruz.
Evet, ta- tartışılmaz bir şey.
Evet.
Gerçekten de ihtiyaç var. Ee, ama açılacak yani biz de bekliyoruz. Ee, on üç Kasım'dı en son. Ee, şimdi sanıyorum e, yani önümüzdeki haftalarda e, bir açılış e, günü belirlenecek e, ve ikinci pist açılacak. Ondan sonra onun kadar önemli bu defa iki pistin e, maksimum kapasitesinin e, kullanılabilmesi için bu defa terminal ihtiyacı var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla şimdi o açıldıktan sonra bu defa ikinci terminalin e, yapılmasıyla alakalı işler olacak. Onu da konuşuyoruz hem H H'la hem Devlet Hava Meydanları'yla. Yani zaten hani böyle bir yani bu, bu ihtiyaç da onlar tarafından da zaten biliniyor.
Yok zaten bizde terminal ziyaret edince çok bir müthiş bir yoğunluk, kalabalık bir atmosfer söz konusu.
Biliniyor. Tabii. E, yoğun tabii Sabiha Gökçen.
Evet. Bu yıl kaç uçakla tamamlıyorsunuz?
E, yüz beş uçakla tamamlayacağız.
yüz beş. Gelecek yıl bu rakam on iki eklenecek.
Gelecek yıl on iki tane net daha uçak gelecek, yüz on yedi gibi.
Yani çıkanları da hesap ettiğim yüz on yedi uçakta.
Tabii. Hesap etsen yüz on yedi gibi.
Dolayısıyla yüz uçak üzeri Filo Ligi'ne hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
<laughs> Siz de programımıza renk verdiniz.
<laughs>
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi uçuşlar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.